Herkese selam, Serdar Başkan ben. Süper video ile süper bir projeyle karşınızdayım. Bu videoda şu bisiklet jantından bir yay yapacağım. Şu ok atan yaylardan yapacağım. Daha sonra da onunla bir şeylere ok fırlatacağız. Bakalım ne kadar güçlü, ne kadar isabetli bir şey ortaya çıkacak. İlginç bir proje olduğunu düşünüyordum. Şimdi önce şu telleri çıkararak başlayacağım. Şimdi bu telleri kesebiliriz de ama ben bunu kesmeden halletmeye çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Evet, bu çıktı. Telleri ben daha sonra başka bir projede mutlaka kullanırım diye kesmedim. Şöyle dursunlar. Evet, şunu bir kenara alalım. Telleri çıkardım. Şimdi bundan çeşitli parçalar keseceğim. İşaretlemem gerekiyor. Şurada jantın ek yeri var. Bir ucu burada olacak. Diğer ucu da şurada olacak şekilde bunu işaretleyeceğim ve keseceğim şimdi. Boyutları tamamen göz kararı yapıyorum. Şuradan ve şuradan işaretleyeceğim. Burayı keseceğiz şimdi. Evet, şimdi gürültü zamanı. Şimdi bu yayın gövdesi olacak. Şöyle duracak. Buraya iki tane de ters parça koyacağım tabii. Nasıl duracak bakacağız.
Şimdi bunların eşit olması gerekiyor. Bunu birazcık kısaltacağım. Yay şimdi bu şekilde duracak ama şuraya kanallar açmam gerekiyor ki bunları içine oturtabileyim. Şuralarını da oyacağım biraz. Buraya bunu yerleştirelim. Çok zedelemeden halledebilecek miyiz? Evet. Evet, burayı hallettik. Şurayı biraz törpülemem lazım şimdi. Şimdi şunu biraz genişletmem gerekiyor. Umarım kırmadan genişletebilirim. Yes, işte. Şuraya cıvatasını da atalım. İşte yayımız bu şekilde. Şimdi şuradan sabitleyecek cıvatalar atacağım buna. Ondan sonra yaylarını takacağız. Buraya makaralar sabitleyeceğiz. Böyle enteresan bir şey olacak. Evet. Sabitliyorum ki yayı çektiğimizde bunlar geri doğru bükülmesin.
Evet, şimdi böyle bunu gerdiğimizde bunlar hareket etmeyecek. Bu şekilde kalacak. Şimdi şuralara birer tane makara ekleyeceğim. Bu şekilde. Bir tane buraya, bir tane de buraya ekleyeceğim. Evet, bunu buraya. Evet. Bayağı yaya benzemedi mi? Hı? Güzel de görünüyor. Şimdi yayları takmam gerekiyor. Yaylarım, ay. Yaylarım burada. Bu böyle. Evet, bunu da takıyoruz. Yaylarımız da hazır. Şimdi bu yaylara şu kirişi bağlamam gerekiyor. Uçlarını keseceğiz, düzelteceğiz. Evet.
Ok olarak ne kullanacaksın?
Okum var orada. <laughs> Evet.
Okun mu var?
<laughs> Sen okum yok mu sandın benim? Yeşim Hanım, sen başkanın oku yok mu sandın ya?
Allah! Ne yapacağım ki bunu diyorum.
Ne at? Çubuk mu atacağız?
Ne bileyim?
Ha?
Okum olabileceğini düşünemedim. Sorry.
Okum var ya, daha önce de bir yay videosu yapmıştım. Plastikten yapmaya çalışmıştım. Pek başarılı olmamıştı ama bu daha başarılı olacak diye umuyorum. Bakalım olacak mı? Evet. Heh. Bakalım ne olacak? Vallahi güzel atıyor gibi ya. Vay, süper bir yer burası. Evet, şimdi Demka Okçuluğa geldim. Burada hem profesyonellere yayımı deneteceğim, hem kendim deneteceğim. Hedefleri atışlar yapacağız. Ayrıca okçuluk bilgilerimi tazeleyeceğim. Burada süper hocalarım var. Bana okçulukla ilgili harika şeyler öğretecekler. Bakacağız ne kadar başarılı, ne kadar kuvvetli bir yay yapmışız. Az sonra göreceğiz.
Evet, şimdi yanımda antrenör Ömer Hoca var. Benle ilgilenecek, benle ilgilenmek gibi bir talihsizliği var bunun kendisinin.
Evet. Estağfurullah. <laughs>
Hocam önce şeyi sormak istiyorum ben.
Evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Ee, şu şekilde söyleyeyim. iki bin on üçte başladım ben okçuluğa ama iki bin on sekizden sonra profesyonel bir şekilde devam ediyorum. Yaklaşık üç yılda Demka'da çalışıyorum. Hem sporcu hem antrenör olarak. Bu şekilde devam ediyorum.
Süper. Nasıl olmuş yayın?
Açıkçası yay ben gördüğümde çok şaşırdım. Gayet güzel bir yay olmuş. Hani ben bu kadar beklemiyordum konuştuğumuz zaman.
Az sonra zaten şeyin hedef tutarlılığını falan da göreceğiz.
Göreceğiz bakalım fırlatacak mı fırlatmayacak mı?
Ben de çok merak ediyorum. Özellikle geldim ki burada hani normal profesyonel bir şeyde ortamda test edelim diye. Ama önce az önce dediğim gibi ben bir süre uğraşmıştım okçulukla. O bilgileri biraz tazeleyeceğiz hocamla beraber.
Evet.
Sadak takacağız. Ben bu gözümü kapatamadığım için ama sağlak olduğum için korsan bandı takacağız.
Bir korsan bandı takarız.
Yapalım, takalım hocam ya. Siz bana öğretin lütfen.
O zaman hemen getiriyorum.
Şimdi bu benim yayım. Benim yayım aslında daha çok makaralı sistem yaylara benziyor.
Evet, makaralıya benziyor.
Bu normal klasik bir yay.
Klasik yay, olimpik yay diye geçiyor.
Olimpik yay bu başlangıç seviyesi.
Bunlar başlangıç seviyesi oluyor. Ahşaptan yapılıyor zaten kendisi. İleri seviyeler apayrı oluyor. Onları da gösteririz.
İleri seviyeler burada. Bu, onu ben tutayım istersen.
Evet. Olur.
Bu hocanın yayı. Bu bayağı bir makine yani.
Bu biraz öyle.
Onun yanında
Ya olimpiyat seviyesinde kullanılan yaylar bunlar. Bu şekilde devam ediyoruz.
çok enteresan. Buradan mı ateş ediyor peki?
Yok, tam olarak burada. <laughs>
Bu şey için, dengelemek için az önce söyledin zaten bana.
Evet, bu dengelemek için oluyor.
Bir de şöyle makaralı olanlar var.
Onu da gösterelim.
Evet, bu buna benziyor.
O da bu şekilde oluyor. Bu buna çok benzer bir yapıda. Aslında makaralı yaylarda mantık basit. Çektiğiniz zaman ilk çekiş esnasında zorlanıyorsunuz. Sonrasında bütün yük makarada kalıyor. Makarada kaldığı için de, de ortalama bir altı yedi saniye boyunca rahat bir şekilde çekiş pozisyonunda bekleyebiliyorsunuz. Aynı sistem neredeyse. Şöyle yan yana da gösterelim isterseniz. Üst makaralar aynı, kanat kısımları aynı, gövde kısmı aynı. Tek eksiği sonuna kadar çekemeyeceğiz gibime geliyor, o kadar.
Evet, bunu çok bakacağız, göreceğiz az sonra.
Göreceğiz.
Şimdi şu ben e, klasik başlangıç seviyesi yayla biraz öğreneceğiz. Evet, hedef tahtasının karşısına geçtik. Şimdi Ömer bana gösterecek.
Sıfırdan bir şekilde okçuluğu hiçbir şekilde bilmiyormuşsunuz gibi anlatacağım.
Aynen, tamam.
Şimdi bizim bu yerde görmüş olduğumuz çizgiye atış çizgisi diyoruz. Atış çizgisinde duruşumuz ayaklar omuz genişliğinde açık oluyor. Vücudunuz komple bana doğru dönük. Bu şekilde sabit duruyoruz. İki ayak parmak ucundan sanki bir çizgi çıktığını düşünerek ikisi birbirine eşit oluyor. Güzel.
Tamam.
Daha sonrasında sol ayak topuğunuz ya da sol omzunuz sarının tam karşısında olacak.
O zaman biraz geri gelmem gerekiyor.
Şu an tam karşısında mısınız? Bakmam gerekiyor şuradan. Bence biraz bu tarafa gelmeniz gerekiyor.
Tamam.
Aynen bu şekilde. Güzel. Şimdi yayın alt kanadı, buraya da üst kanat diyoruz. Alt kanat her zaman ayak parmak ucumuzda duruyor. Bu şekilde durdu.
Tamam.
Sol elimiz her zaman kabzada duracak. Bu şekilde tutuyoruz.
Kabza burası.
Evet.
Tamam.
Okumuzu sadaktan çıkarıyoruz.
Çıkardık.
Aynen. Ok yatağına oturtturduk.
Ok yatağına oturttuk.
Horoz tüyümüze dikkat ediyoruz. Sarı tüye.
Horoz tüyü sarı olan bana bakıyor.
Aynen. Sarı olan size doğru bakacak.
Tak.
Taktık.
Şimdi sağ elle üç yapalım şu şekilde. İzci selamı diyoruz. Belki biliyorsunuzdur bunu. İki parmak, altta bir parmak üstte şeklinde tutalım.
Bu şekilde mi?
Aynen. Gerisi artık çekip atmaya kalıyor. Onu da şu şekilde yapacağız. Sol kolu kaldırıyoruz yukarıya.
Kaldırdım.
Güzel. Elimizin üst kısmı çene kemiğinin altında oturacak. Devam ediyoruz. Kiriş burnumuza değebilir. Arpacığın içinden sarıda bırakıyoruz.
Sarıda bırakıyorum. Aşağı bakıyor ama.
Evet, bırakın gitsin. Sıkıntı yok. Arpacığı ona göre nişangahı ayarlayacağız. Gayet güzel. İlk attığımız oka göre.
Sıfır mı oluyor orası?
Sıfır değil, iki.
İki.
ondan bire kadar var. Bunları seksen santimlik atıyoruz. Şimdi bir ok daha atalım.
Tamam. Nasıl oldu?
Bence yakıştı. iki, üç. Bırak. Şimdi de sağa gitti.
Şimdi de sağa gitti.
Biraz daha yaklaşıyoruz.
Biraz o zaman sola ve aşağı doğru almam gerekecek galiba.
Hiçbir yere bakmanız gerekmiyor. Şimdi şu şekilde yapacağız. Nişangahı ayarlarken oklar ne tarafa gidiyorsa o yöne alıyoruz.
Tamam.
Doğru orantı şeklinde. bir, iki, üç ve dokuz. Sarıda.
Dokuz vurdum.
<laughs>
Dokuz. Çok iyi. Demek beklememek daha iyiymiş.
Ya beklememek değil, yanlış anlaşılır. Çene altında bekleme süremiz var. O süreye uyarsak gayet güzel olur.
Tamam. Şimdi bir de kendi yaptığım yayla atabilir miyim?
Olur, hemen deneyelim.
Şeyden sonra.
<laughs> Ama ben bu yaya bayıldım. Çok güzel.
Ha, gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Bu benim de beklediğimden iyi oldu. Şimdi bunda şey olmadığı için ne diyordunuz hocam?
Rest, ok yatağı.
Rest yok, nişan şey de yok. Bakabileceğim arpacık da yok.
Evet, arpacıklı nişangah da yok.
O yüzden bunu e, o, okun göz kararı.
Göz kararı, okun ucundan bakarak atacağız.
Tamam. İyi midir böyle?
Bunu istediğiniz gibi şu an atabilirsiniz. Bu şekilde atabilirsiniz.
Tamam.
Dik bir şekilde tutup atabilirsiniz.
Kendi yayım nasıl olsa.
Aynen, istediğiniz gibi şu an atabilirsiniz.
Tamam, şöyle yapayım o zaman. Gözümü yine kapatıyorum. Şimdi çok germeden bir atacağım önce. Ya da gerelim bakalım. Yukarı gitti.
Evet.
Bir tane daha atalım bakalım. Şimdi bakalım ne olacak? Biraz daha aşağı almam gerekiyor ama fena gitmiyor.
Güzel. Ama güzel bir grup oldu.
Şimdi hocalarımdan taktikler aldım. Yayı böyle hafif dik tutacağım düşmemesi için bu şekilde. Gözüme kadar çekiyorum bu sefer. Nereye vurduk?
Tahtaya gitti. Sıkıntı yok.
Tahtayı vurduk. Bir ok borcum mu oldu size?
Yok, sıkıntı yok.
Hocam ben bir tane daha atıp bir de sizin yorumlarınızı almak istiyorum. Şuraya atarsam bence oraya gider. Yok. İnatla o tarafa doğru gidiyor.
Nedenini birazdan açıklayacağım.
Tamam, şimdi e, hocam atacak. Buyurun hocam ya.
Çekebildiğim kadar çektim.
Yalnız kaç orası?
sekiz.
sekiz. İsabetli sayılır.
İsabetli. Bence güzel ya. Bastığım yere gidiyor.
Güçlü mü?
<laughs> Güçlü. Biraz daha çekersem daha da güçlü olur.
Tamam. Bir, o zaman tamam.
Bir, bir tane daha deneyelim.
Abi adamı
Çizgiden yediyi alır.
tamam.
Hedefin tam karşısında duralım yine.
Tamam.
Y şu şekilde düz tutuyoruz. Uzattık. Okun ucu hafif böyle sarıya doğru bakacak. Çektiğiniz yerde sabit tutun. Daha fazla çekerken kirişi çektirmeyin.
Ucu sarıya bakıyor.
Aynen. Ucu sarıya bakıyor.
Böyle duruyor.
Çekip bırakıyorsunuz.
Tamam. Tamam, şimdi hocadan taktik de aldık. Bakalım ne olacak? <laughs> Gülmeyin, gülmeyin hocam. Bir daha deniyorum.
Cüneyt Arkın tekniğiyle yayı böyle açıyorsunuz, o yüzden
Ha ondan ha.
Evet. Ondan dolayı sola kaçıyor.
Evet.
yayı sabit tutmaya çalışın.
O zaman ah, siyah geldim. Siyah geldim.
Evet. Bir üç puan aldık. Bahsettiğim gibi çok fazla asılıyorsunuz ve yukarıya kaçıyor.
sekiz. sekiz vurdum. sekiz miydi orası?
beş.
beş. Şunları toplayayım. Bir daha atalım. Şimdi on iki metreye geldik. Bakalım on iki metreden hedefi bir şekilde tutturabilecek miyim? Parmaklı kaldım. Ellerim çok acı çünkü. Biraz yukarı doğru mu atmak lazım? Uzak olduğu için. Tamam. Fena olmadı. Dışarı gitti ama. O ondan vuruyordum az daha. Az da kamera görmedi hocam. Birkaç tane de sen at ne olursun. <laughs> En azından bir hedefi vuralım. Şimdi ben hedefi tutturamadım ama ben şey tecrübesiz ve beceriksiz olduğum için tutturamadım. Yoksa ok gidiyor yani. Yay oraya kadar atıyor oku. Ben arkasına geçiyorum.
Ama benim de iddiam yok.
Ömer Hoca atacak.
Hani illa vuracağım diye bir şey demiyorum.
Bence vurursun ya. Demin bayağı vurdun çünkü.
Deneyeceğiz.
Oo!
Bir dokuzdan vurduk.
Bir kere daha deniyorum. Bakalım.
Üst tutuyoruz.
Düz tuttum.
Sarıda bırakıyoruz.
Sarıda bıraktım.
Yaklaştık yine de olsun.
Yaklaştık. Bence ne diyorsunuz hocam?
Yayın genel anlamda ben bayıldım.
Genel olarak.
<laughs> Ben de istiyorum bundan bir tane. Bu kadar güzel bir şey beklemiyordum ben.
Valla ben de beklemiyordum. Beklediğimden iyi çalışıyor. Yani hedef konusunda biraz daha şey yapılabilir. Bir takım ayarlamalar yapılabilir. Ama janttan, bisiklet jantından yapılmış bir yayla, en azından bu şekilde bir yayla ne bileyim ok atmak mümkün.
Evet.
Bunu bu videoda gördük. Çok teşekkür ederim hocam gerçekten yardımcı olduğunuz için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Hocam sizlere de teşekkür ederim. Demka Okçuluğa geldim. Test ettim yayımı. Yayım gayet başarılı. Kendimle gurur duyduğum video <laughs> oldu gerçekten. <laughs> Okçuluk bilgilerimi de tazeledim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Demka Okçuluğun web sitesini aşağıya bırakıyorum. Instagram hesabımı da aşağıya bırakıyorum. İlginiz varsa kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Burada gerçekten çok yetkin insanlar var. Size bu konuda yardımcı olabilirler.
Evet.
Ne dedim? Beğenin dedim mi? Beğenin, yorum yapın. Kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.